हो दिया और बाती हम।
Bu bölümümüzde Vikram, ne kadar dil döküp yalvarsa da Deyza ona merhamet göstermez. Deyza Kanha'yı elinden tutup oradan uzaklaştırırken, Vikram tüm bunları daha fazla dayanamayıp ağlamaya başlar. Suraj yemek festivaline gidiyor. Suraj'a, gelene bir telefonda yarın Jaipur'a yemek sunumu için teklif gelir. Bu esnada Zakir, kapıyı çalıp Rathi ailesine uğrar. Herkes onu görünce biraz şaşırırken, Zakir Sandiya ile birlikte Jaipur'a gitmelerini gerektiğini söyler. Daha sonra Agrima Singh onlarla tanışır ve görevlerini açıklar. Sandiya ve Zakir, suçluyu görmeye geliyor. Sandiya onu görünce adeta şok olur, çünkü bizim mahkum Rajkumar çıkıyor. Sıkı durun, sürprizler bununla da bitmiyor. Disha, Suraj'a teşekkür ettikten sonra koordinatörün kendisi olduğunu ve hazırlıklar için ona eşlik etmesini söyleyecektir. İzlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı unutmayınız.